Sonra Allah'ın yüceliğini şu şekilde biz zevk edeceğiz. Bakın tevhidde diyoruz ki dünyanın bir ucunda, kutbun bir yerinde, kutupta, efendime söyleyeyim ekvatorda, her nerede dağda, çölde, bayırda nice yaratıklar varsa, insan olsun, hayvan olsun, bitki olsun, bunları Allah-u Teala severek yarattı hepsi. Onlar, senin onlarla işin yok. Onların varlığını ancak seyreder, Rabbim ne kadar güzelsin, ne kadar renk vermişsin, desen vermişsin, ne kadar güzel hayat vermişsin diye tefekkür etmen lazım. Tefekkürden bahsediyoruz. Kimsenin eksiğini, yamuğunu, şusunu, busunu biz görmek için memur değiliz. Biz kendimize göreceğiz, kendi eksiğimizi göreceğiz. Bize Allah-u Teala bu alemde nice bir yer ayırmış, nice sistemin bir parçası kılmış, nice ben Cenab-ı Rabbil Alemine yakinim, nice Allah'ın razılığı içerisinde hareket ediyorum deyip tefekkür etmem lazım. Şimdi bir cümbüştür. Bakın, hayaldir, hayal. Yani hakikat sensin. Bir anlık hayal içerisinde nice hayallere dalıp gidiyorsun. Günler gelip geçiyor. Halbuki çok göz açıp kapayıncaya kadar bir zaman içerisinde bir şeyler görüyorsun ama onları aldım. Sen sahisin, sen hakikatsin. Senden başka, bak ne diyorum. İster anlayın, ister anlamayın. Senden başka ailen, evlatların, malın, mülkün, anan, baban, bütün bu alemin gerçeği Allah Teala'nın varlığının ifadesi olarak mevcut. Ama sana haleflik vermiş, sana ayrıcalık vermiş. Diyor ki kulum, aldatmasın bu dünya ahvali seni. Ben senin için halk ettim bu cümbüşü. Senin için halk ettim bu cümbüşü. Onlar bunlar işte savaşlar, depremler, felaketler, işte öldüler, kaldılar, yattılar, çıktılar. Sen bunları gördüğün zaman bana dön, tefekkür et. Ya Rabbi, Öyle bir yücesin ki, öyle bir ekbersin ki, senin tecelline akıl sır ermez. Ya Rabbi, bana tanıdığın bu güzellikler, imkanlar için, bu sıhhat afiyet için, bu nimetler için acizim, aciz, affet bu günahkar kulunu, benden razı ol Allah. Bunu dediğin zaman şimdi kazandın. Benden razı ol. Ha şimdi peki ya hayal mayal de peki evlat var, aile var, şu var, bu var. Onlar seni tamamlayıcı unsurlar. Sen Allah-u Teala'nın o, bak ne diyor? Evlatlarınız, mallarınız, aileniz size Allah'ın emanetidir. Bak Allah'ın emanetidir. Canınız Allah'ın emanetidir. Siz onları yerinde ve hoş kullanın. Şimdi ben şunu anlayacağım. Benim işim benimle olacak. Yine hadis-i şerif. O gün, hesap günü. Şimdi senin çocuğun var, onun alemi ayrı. Hanımın var, onun alemi ayrı. O da kendini. Sen onun için bir hayalsin. Bugün varsın, yarın yoksun. Ölüm hak geldi. Hadi bir yıkadılar. Daha iki saat, üç saat içinde sabahleyin onda gittin. Hemen bire kadar yetiştiler. Doğru toprağın altına gitti. Onun hayatı devam ediyor. Hayal oldun sen onun için. Senin için de ailen aynı, çocuğun aynı. Değişen bir şey yok. Ha, o zaman hesap günü yine var. Bu cümbüş aynen devam ediyor. O gün öyle bir gün ki sür üflendiğinde herkes bin bir ayak bir arada zuhura gelecek. O gün amel defteri sağ tarafından verilenler bir yerde saf alacaklar, saf tutacaklar. Arka taraftan veya sol taraftan verilenler de ayrı bir yerde haşrolup saf tutacaklar. Şimdi ne zaman ki sol tarafından verildi, arka tarafından verildi o defter, vah vah anlayacaksın. Çünkü o saf olduğun, beraber olduğuna baktığın zaman o sana bakacak, sen ona bakacaksın. Yüzüne baktığın zaman aman yarabbi kömür gibi.
Nur yok, aydınlık yok, karanlık. Ha şimdi yüzü aydınlık olanlar, onlar Resulullah, o peygamberler, o din, hangi peygamber olursa olsun onların tebliğlerine riayet etmiş, Allah-u Teala'ya şükretmiş, tefekkürle hareket etmiş, kulluk makamına yükselmiş. Onlar şimdi ilahi hamd sancağının altına doğru yol alacaklar. Ötekinler hesap görülme yerine, hesap yerine. Çünkü ötekinler, aydınlık olanlar zaten bu hesabı dünyadayken görmüşler. Ne dedim? Tefekkür etmişler. Ne yapmışlar? Allah'ın yap dediklerini yapmış, ya kaçmışlar. Ne hesabı soracak Allah onlardan ya? Çünkü onlar rıza makamına ermişler. Allah diyor ki ben sizden razıyım ey kulum. Yaşarken daha sen benden razı mısın? Hani nefis basamaklarına var. Nefsi mulime, nefsi mutmaine, nefsi işte raziye, razılık makamı. Sen şimdi bu razılık makamına seslenir Allah. Onlar Sırat Köprüsü'nde uçarak dünyadayken geçmişler. Onlar hesaptan, kitaptan düşmüşler. Şimdi o hesap görülecek olanlar şimdi <laughs> demin dedim, kendini aldatmış. Zannetmiş ki beni aldatıyor. Zannetmiş ki onu aldatıyor. Şuna küllah giydiriyor, buna bilmem ne şey yapıyor. Ama o gün hepsi meydana çıkacak. Ne diyor biliyor musun? Evlat babadan kaçacak. Baba evlattan. Evlat anneden kaçacak, anne evlattan. Yani herkes aman ya Rabbi bir nefsi, bir nefsi, bir nefsi deyip kaçacak yer arayacaklar. Saklanacak yer arayacaklar ama saklanacak yer yok orada. Benim anlatmak istediğim bu yolda anlatılan şu. Mahcubiyet çok önemli. Örneğin kul hatasız olmaz. Allah muhafaza. Allah'tan işte tefekkür edeceğiz. Günlük namazımızı kılacağız sabahleyin, daha sabahleyin elimizi açıp Ya Rabbi beni kemalli tecellilerine süsle diyeceğiz. Allah muhafaza. Bir öfkeye kapıldın. Birini yaraladın. Birinin ölüme sebebiyet verdin. Seni tutukladılar. Hakim karşısına çıkacaksın şimdi. Ya nasıl şimdi orada titrersin biliyor musun? Eyvah eyvah ben ne yaptım ya? Bir anlık gaflet beni ne yaptı deyip o gazap yeter, o azap yeter. İfade vereceksin.
Kaç yıl yiyeceksin diye düşüneceksin. Öbür tarafta da işte o ifade vermek, o hesap görmek, ondan sonra bütün iş orada zaten. Oraya atlattın mı olay bitti. Neye benzer biliyor musun? Hep anlattım misal. Teşbihte hata olmaz. Şimdi bak ne diyor? İlmiyle amil olmayan alimler en fazla azap görecek. Allah muhafaza, Allah beni affetsin. İnşallah amin yaşasın. Biz asker ocağında yazıcıydım ben, çavuştum. Yani e, bir de yedinci Kolordu askeri mahkemesinde böyle on beş yirmi kişi de benden soruluyordu. Yazıcılar, işte nöbet şey, e, emir erleri, yok depo çavuşları, yok bilmem ne temizlikçiler, her neyse. Şimdi bunların başındayız. E bir de nöbet. Tabii ki bize kolluk, nöbet yerlerini gezme, kontrol düşüyor orada. Bir gün şeyi, efendime söyleyeyim, e, uyurken yakalıyor teğmen. Depo çavuşunu. Biz de on dakika evvel, yani beş dakika evvel orada şey, biz dedik ki aman ya, hani havada soğuk. Ne şimdi gittik, gezdik, kontrol ettik gibi. E, çıkıyor nöbetçi amiri, bakıyor uyuyor. Çağırdılar. Beni çağırdılar nöbetçi çavuş. Nöbetçi onbaşı geldi. Depo asker orada. Kalk, gelin buraya. Neden uyuyorsun? Sen nöbetçi değil misin? Güzel kardeşim, Allah bana bir şey anlattı orada. O kablo var ya, kablo. Hani içi bakır tel var. Kalın kablo böyle. Aç bakayım elini. Vurduğu zaman o askerin koluna şıf yapıyor. Vurduğu yer şişiyor. Vurduğu yer şişiyor. Aa, ey, eyvah, onu görüyorum ben bittim. Ben o keşke ilk önce bana vursa anasını sattım. Şimdi sıra on başına geliyor. Bir daha bir daha ona aa, yanıyor bir de. Eyvah diyorum anasını sattım. Acır. Sıra bana geldi. Uzat elini çavuş. Onlara beşer tane vurdu. Şeye, ere beş tane. Nöbetçi on başına on tane. Bana on beş tane.
Şak! Allah! Bir tane buna şimdi bir ona bir ona. Şak, şak, şak. Şimdi şişti ya. Bu da bu da. Ah! Beş tane buna, beş tane buna şişti. Şimdi yine vuruyor, hiçbir şey duymuyorum artık. Duymuyor, öldü. O acı bitti. Şimdi misal şu. Biz öbür tarafta azap. İşte böyle cehenneme gideceksin, seni gönderecek diye o bekleyiş, o hüküm yiyiş, acaba ne olacak, nasıl yanacağım? Hani o feryatlar duyuyor, o sıcaklık geliyor aslında. Hep böyle hayal yani. Sana dedim ya yani bir şey, şeyde de vardır o sorguda bilir Erkanlar. O bağırırlar ederler, eyvah o sırasını bekleyen yandı, bayılacak, düşecek yani. Bazen de böyle film icabı yaparlar. Uzatmayalım şimdi. Ama o hesap görülene kadar mafiş. Hesap görüldükten sonra zaten şefaat hakkı başlıyor. Bakın şimdi. Şefaat hakkı başlıyor. Şimdi bu yoldan bir kardeşimiz, bir er çıktı. Er oğlu er. Allah'ın o rızasını kazandı. Dedik ya onun yolu aydınlık. Şimdi bakıyor ötekinler hesabı görülüyor. Nasıl içi yanıyor onun o haline. Huzursuz oluyor. Diyor ki, diyecek ki, Ya Rabbil Alemin sana malum. Ben daha çok azap görüyorum <laughs> Allah'ım, bunları gör, görüyorum ben. Çünkü öyle yok, hadi sen kazandın git yok. Bir cümbüş. E burada öyle değil mi evladım? Burada şimdi görüyor. Göçük altında kalmış, vurulmuş, işte yakılmış, yıkılmış. Eğer azap duymazsan hayvaniyetten kurtulmamışsın sen. Onlar için gözünden yaş akmıyorsa, onların acısını duymuyorsan daha sen insanlık vasfına haiz değilsin, merhamet yok sende. Sende şefkat tohumları daha ekilmemiş. Allah sana o cümbüşü gösteriyor ki nice olasın, seni sana bildiriyor. Onlar için niyaz et.
Aman ya Rabbi kendine dön. Aman ya Rabbi. Ben de onlardan olabilirdim. Aynı şeyde beni de süsleyebilirdi. Aman ya Rabbi bu. Burada o azabı duy, sana öbür tarafta rahmet kapıları, şefaat hakkı tanısın. İşte burada onu yaşadığın için öbür tarafta bir kardeşine o halde gördüğün zaman Allah'ım diyeceksin. Ben dünyada bile senin tecellilerine böyle, ben malum. Ben ya Rabbi affına, mağfiretine ersin istiyorum bu kardeşlerime. Affet. Yok. Ben onlara cehennemi yarattım ki cehenneme girmeden onları cennete koymayacağım. Ayet bu. Evet, işte o topluluk var ya, bölük ayrılacak cehennemlikler. Ne zaman ki yola çıkacaklar bir sıcaklık gelmeye başlayacak. O çok uzaklardan.